Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün Hunger Games oynuyoruz ve yanımda Berk var.
Sağdan git, sağdan, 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 sağdan.
Yanımda Berk var.
Merhaba arkadaşlar, ben Berk.
Yanımda Berk var falan. <laughs> Takılıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Berk.
Yanımda Yasin var. <laughs>
Aa.
ee, Allah!
Aa!
Ne diyor? İki kişiyi kestim. Koş. Neredesin? Evet, Berk koptu galiba. Koptu mu bilmiyorum. Neyse, ben şuradan gidiyorum. Obsidyenler. Obsidyen, obsidyen. Buradan pek gitmiyorum normalde ya. Niye gittim bilmiyorum ama buradan gidesim geldi. Ee, şuraya gidelim. Yemek her zaman iyidir. Evet, şimdi. İşte bu. Tamam, Berk öldü mü acaba ya? Bakayım. Spyro ölmüş ya. <laughs> Evet. E... Ah! Tamam, sakin. Sakin. <laughs> Evet, tamam. <laughs> Yalnız çok pis fail oluyordu da neyse. <laughs> Evet, buradan nereye gideceğimi bilmiyorum. Şuraya mı gitsem? Burada yol var yani. <laughs> Ee, şöyle yapalım. Şu yemekler burada. Ee, şöyle iyidir. Arkamda, etrafta kimse yok. Burada niye kimse gelmiyor acaba ya? Neyse. Ama güzel rotaya benziyor. O taş kılıç çıktı. Hmm, değişik. Az kişi kaldı. Ber Berkay falan, böyle Türk kişiler var. Engel falan. Bir bakalım. Evet. E, her neyse, ben parkur yapmayacağım. <laughs> Parkur yapmamı beklemeyin benden. Kesinlikle parkurda çok kötü olduğumu düşünebilirsiniz. <laughs> Evet, e, Berk vardı gitti. Çok büyük fail oldu ya. Abi ben böyle bir fail görmedim ya. O video başlıyoruz, adam yok falan. <laughs> Evet. Şimdi buralarda iyi chestler vardır herhalde. Diamond bloklar falan var yani. Ee, şu mesela. Abi iyi chest çıkmaz ki zaten bana. Burada çok chest var gibi duruyor. Ee, nereye gideceğimi bilemedim.
Evet, sıçtık.
Yasin kanka.
Şükür geldim. Bir saattir kendi kendime konuşmuyorum da.
Orada çok fazla chest var. Bak e, ne yap biliyor musun? Dur ben sana söyleyeceğim.
Ee, ben bakıyor bir sürü chest'e.
O tren raylarının üstüne çık. Çıktın mı tren rayının üstüne?
Çıkıyorum bir dakika, önce şuraya bir çıkayım. Tüm chest'leri almaya çalışıyorum da.
O tren raylarının üstünde iki tane çok güzel chest var.
Demir aldım.
İzlediğim başka bir YouTuber'dan biliyorum.
Ee, bir dakika. Tren raylarına nereden çıkacağım ben ya? Ha, şuradan mı acaba? Heh, buldum. Tam üst, e, şuradan tepe herhalde.
Tamam dur. Şimdi sağdaki tren rayına in.
Bir dakika şuraya bakayım önce.
Ne yapıyorsun oğlum? Geri çık, geri çık.
Niye?
Ama orada chest yok.
Emin misin? Hakikaten yok. Ulan diamond koymuşlar.
Çık bak oradan.
Şekil olsun diye mi? <laughs> Tamam.
Ya, abi bir çık.
Nereye, sağ mı?
Dur. Sağ. Dümdüz yürü oradan.
Hı.
Oradaki chest'i aldım.
Abi bu ne ya? Boktan boktan şeyleri yollama.
Tamam şimdi geri git. Geri git. Oradan diğer, diğer tren rayına atla. Geç. Ha, tamam düz devam et oradan.
Oh, son anda tuttum.
Et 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 et. Şimdi o boşluk.
Altın.
Bak sağa dön. Sağa bak.
Ha, gördüm.
Orada gizli bir chest var.
Abi hiçbir bok çıkmadı ya.
Nasıl hiçbir şey çıkmadı?
Bildiğin flint and steel, flint çıktı ya. Bir tane demirim var düşün. Bak bak yemeklerime bak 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 yemeklerime bak, atıyorum bak.
Dur bakayım. Obsidyenli yerin içinde yok hiç chest.
Bin tane dandik yemek attım. Sırf yemek çıktı, sıçacağım ya.
Senin demir kılıcın mı var?
Çıkıyorum ben buradan. Bir tane demirim var. Çıkıyorum ben buradan. Ne boktan bir yermiş.
Arkadan çık, arka taraftan.
Abi ben, bilmiyorum ki.
Oradan mı girdin?
Yok buradan girmedim.
Girdiğin yerden çıkma.
Girdiğim yerden çıkmıyor. Bu ne? Stick çıkıyor, yemek çıkıyor, bıktım. Vay!
Yalnız altı kişi kalmış. Herkes de kötü her şu an. Bir tane,
Ne boktan bir harita bu.
bir tane geri zekalının bir canı var şu an. Herif iki kere çok yüksek yerlerden düştü bak. Şimdi yüz doksan bu herif lavaya yakaladı. Lava düştü.
Abi ben de, ben deathmatch'e kalmayayım ya. Yalnız kazanırsam çok epik olur da neyse. Çok çünkü dandik şu an. <laughs> Abi yemek attım yere bin tane. Bak bin tane yemek attım.
Aa bak bak geri zekalı lava düştü. Ben dedim sana düşecek herif diye. Herif düştü yani.
Dur ya ben şunları alayım, işime yarar bana.
Bir tane takım var ikili. Oo, bir tanesinde Diamond kılıç var.
Ay sıçayım zaten bir kere de iyi. Yine mi takım ya? Of. Bu ne, aynı yerden çıktım.
Gemiye gidiyorum.
Kimsenin dışındaki diğer herif nasıl? Ee, Biltros doksan sekiz. Aa, o herif de sıkışmış şu an. O da düştü. Bu herif de düşecek kesin. Daha
Yani ben takımla baş başa kalacağım diyorsun.
Aha.
Hay sıçayım.
Hatta bak iki takım şimdi kovalıyor herif.
Abi ben sıçtım ya. Ama ağır sıçtım. Öyle böyle değil. Abi gittiğim rotaya sıçayım ya. Ben böyle boktan bir rota görmedim. Sırf yemek çıktı ya. Taş kılıcım var sırf. Bir demir çıksa bari bir umut, bir ışık hani.
Aha lan iki takımdan bir tanesinde enchantlı kılıç var.
Ah, sıçacağım. Dur şunu şuraya koyayım. Neyse okum var deyip mutlu olayım. on yedi tane okum var.
Oha, enchantlı kılıç ilk defa görüyorum ben.
Şey o kendi çıkıyor oradan. Anlıyor. Öyle bir yer var bilmiyor musun? Hadi ya.
Ne, ne enchant var peki kılıçta?
Ben de şey smite ya. Dandik bir şey.
Aa bak heriflerden bir tanesi şeye düştü, lava düştü. O takım.
Hangisi takımlı olan mı?
Altın elmayı da off. Diğer herif off geçiriyor ona.
Neredeler?
Çok saçma bir yerde. Dur bakayım ölecek mi? Yok ölmez lan, altı elmayı da ölmedi tabii. Aha tekrar düştü lava, artık bu sefer kesin öldü.
Ölür ölür ikinci kez lava düşünce kimse kurtaramıyor.
Aha öldü. Ben gittim şey.
Kazanır mıyım? <laughs> Hayır. Hayır.
Aha teke tek kaldınız.
Aa! <laughs> Allah ben de düşüyordum lava. Hiçbir şeyim yok yalnız, yenemem herhalde değil mi?
Full demir bir herifle kapışacaksın. Full demir bir herifle kapışacaksın. Herifte diamond kılıç yok ama.
Ciddi misin?
Ama enchantlı kılıç var.
Abi ben sıçtım diyorsun sen bana şimdi şu an.
Ama bak herif şu an lava düştü. Az önce lava düştü herif. Dur lan öldü. <laughs> Öldü lan galiba, dur.
Ölsün. Allah'ım lütfen.
Ölmedi. Bir canı var ama herifin. Ama altı elma yemiş olabilir, bilmiyorum.
Oğlum. Kalp krizi geçireceğim. Burada iyi chest yok.
Kanka o herife direkt, direkt girersen alırsın.
Şurada bir chest var.
Direkt girersen alırsın kanka.
Seya öldürme lütfen.
Ama direkt gir alırsın.
Kaçacak büyük ihtimalle.
Evet bak. Ok, okla full dalarsın, dalırsan alırsın.
Oğlum biri engelliyor sanki.
Bak bak yerde item, yerde item var bir sürü birazcık önünde. Kaç okun var?
sekiz tane kaldı şu an.
Abi o kadar da fazla okun yokmuş. üç stack ok yaptım hatırlıyorum, ona fazla demiyorum.
Ama vuramıyorum.
Güzel kanka alırsın. İnanırım belki herifin bir canı var. Altın elma mı yedi o? Kaç canın var?
Tam arkamda mı?
Evet kaç canın var?
üç.
Girsen alırdım biliyor musun? Bak, şu an girsen garanti alırsın. Bu kadar net söylüyorum. Gir abicim dön gir ya. Abi, kötü.
Hayır! Hayır olamaz ya.
O kötü oldu.
Ama zırhı çok çok iyiydi ya. Zırhı benden çok daha iyiydi.
Abi yok sırrı herif yarı canla falan başladı zaten yani.
Ben son anda değiştirdim. Neyse. <laughs> Abi kalp krizi geçiriyordum ya. <laughs> Ya of.
Abi üç tane üç tane herif lava düşüp öldü abicim. Sen nasıl bir
<laughs> Lav sayesinde kazanıyordum az kalsın ya. Evet dur bitirici yapayım. <laughs>
Hatta dört kişi lava düştü. Dur dört kişi lava düştü.
Ay. <laughs> Love, love bölümü.
Kalp.
Abi ya. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Bu arada yorum da atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.